Kol aşağı benim üstüme düştü. O zaman da ürpermiştim. Ameline göre gülümsediklerini gördüm. Bir an önce ulaşmak için arabayı hızlandırdı. Mesela az sonra bir bebek yıkayacağım. Nasıl bir tecrübe?
Önce kendinizi tanıtır mısınız? Bu işe nasıl başladınız?
Adım Mehmet Erbey. Bu işe iki bin dört yılında e, ambulans şoförü olarak başladım. Sonradan bu işi kendimin yapabileceğini anladıktan sonra e, araçlarımı aldım. Düzenimi kurdum. Öyle başladım işe.
Gassal ne iş yapar?
Gassal Müslüman cenazelerini, kadın ve erkek, yani gassal fark etmiyor, Müslüman cenazelerini yıkar, onları son yolculuklarına hazırlar.
Bu mesleğin zorlukları neler? En zorlandığınız an neydi bu meslekte?
Yani parçalanmış cenazeler, ee, tabii akıntı ve kanlanma dediğimiz şey çok olduğu için onları yıkamakta biz e, zorlanıyoruz.
Başka zor yaşadığınız anlar var mı? Ürktüğünüz, sizi etkileyen.
Bir defasında şöyle olmuştu. Bu yıkama teneşirinin üstünde bir cenaze vardı ama yabancı bir cenazeydi. Ben e, aşağıda suyunu alı, hazırlarken kol aşağı benim üstüme düştü. O zaman da ürpermiştim. Bir defası olmuştu bu. Ondan sonra gülümsedim. Yani yapacak bir şey yok. Yani kendi hatamdı kolu bırakmak.
İlk defa cenaze yıkadığınızda ne hissettiniz?
Amcam esas gassal Hafız Hoca'dır. Ee, o cenazeyi yıkarken ona yardım ediyordum. İlk cenazeyi yıkadığımda acaba doğru mu yaptım? Sırasına göre şaşırdım mı? Veya bunun niyetini ederken başka bir şey mi ifade kullandım diye öyle bir tereddüt etmiştim. Yani sonunda kefenledik, yıkadık yani bunu.
Peki bugüne kadar kaç ölü yıkamışsınızdır?
Binin üzerindedir. Şimdi binin üzerine Müslüman cenaze geçmiştir tabii ki. Yani bu belli olmuyor. E, zamanda mesela e, belediyeler bu hizmeti tam teşekküllü vermeden önce bizler yapıyorduk bu işleri. Biz defnini yapıyorduk ama sağ olsunlar yine onlar da güzel hizmet yapıyorlar. Yani ben bin üzerinde yıkadığımı şey diyorum, sadece Müslüman cenazesi. Biz ayrıyeten gayrimüslimleri de yapıyoruz. Onların hazırlıkları farklıdır. Bizim Müslümanlarda önce kendimiz abdestimizi alırız. Sonra cenazeyi kefenle hazırlarız. Kefenledikten sonra da Kefene sararız yıkadıktan sonra Müslüman usullere göre dualarla, ayetlerle veya dua niyetinde ayetlerle bunu hazırlarız. Sonra bunu tabutlarız. Gideceği yere başka bir nakil yapılacaksa onu yaparız. Yapılmayacaksa burada cenazeyi mezarlığa defnederiz.
Peki yıkama sırasında ölü bunu hisseder mi?
Ölünün hissettiği e, peygamber hadisleriyle sabittir. Yani öyle söylemiştir Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, öyle söylemiştir hissettiğini ve güzelce yıkanması gerektiğini, incitmemesi gerektiğini ve ılık suyla yıkanmasını tavsiye etmiştir.
Peki yıkama işlemi sırasında veya öncesinde hiçbir ölü alışılmadık bir tepki verdi mi?
Ameline göre gülümsediklerini gördüm. Ama yani ben buna bir şey izahat veremem.
Peki ölümle ilgili düşünceleriniz bu meslekten dolayı değişti mi?
Şimdi röportajdan sonra bazı insanlar belki kızabilir ama ben vurdum duymaz bir insandım. Yani ölüden korkmazdım. Yani hiçbir yani bir düşüncem olmadı. Çünkü bu benim mesleğim. Ama yani güzel amel, güzel yaşantı her zaman iyidir. Ee, bizi zora sokacak yani öbür hayatımızda bir şey yapmamak gerekir.
Peki hiç yıkadığınız bir ölüyü rüyanızda gördünüz mü?
Yok, görmedim. Ama rüyamda tabii ölü defnettiğimi, hazırladığımı, morga koyduğumu, değişik yerlerde olduğumu görüyorum.
Peki hiç bebek ya da çocuk yıkadınız mı? Bu nasıl bir tecrübe?
Tabii, tabii, tabii. Mesela az sonra bir bebek yıkayacağım. Nasıl bir tecrübe? Yani bu şey, şey etmiyorsun, onlar bir melek. Yani günahsız bir melek. Onlara biraz daha itina yapıyoruz. Çünkü vücut kütle olarak zaten küçük bunlar. Onlara biraz daha itina yapıyorum. Ondan sonra yani hissettiğim yani garip bir duygu. Onları yıkamak. Hani büyük bir cenaze ile ergen bir cenaze ile bebek yıkamak arasında fark var tabii ki. Onlar yani aynı işlemi uyguluyoruz ama sonuçta küçük gittikleri için üzülüyoruz. Ha şöyle de bir anım vardır. Bundan on beş yıl önce falan e, tıp fakültesinde iki cenaze, bire hafta aralıklarla Korkuteli Elmalı'ya iki cenaze götürdüm. Birincisinde arabamla, o zaman tabii tıp fakültesinin imamıyla, gassalıyla yıkadık. Biz yola çıktık ama Korkuteli rampalarını bilirsiniz. Arabam orada birinci vitese kadar düştü. Yani dörtle çeken arabam birinci vitese kadar düştü. Ben de ustamı aradım. Dedim ki bir problem yok senin arabanda. Neyse gittik oraya, Elmalı'ya defnettik. Bir hafta sonra inanın en az yüz yirmi kilo olmak üzere yani böyle ak sakallı İri bir kütleli bir mübarek, onun cenazesini de yıkadık. Hatta onun e, müritleri mi diyeyim artık talebeleri mi, onlar yıkadı. O arabanın aynı yokuşta bir hafta sonra dördüncü viteste çıktığını biliyorum. Bunu izah ettim. Tabii yokuşu çıktıktan sonra dedim ki bir hafta önce böyle oldu. Dedi ki o da bana mübarek gideceği yeri hissetti. Öbürkü çekti arabayı gitmemek için uğraştı. Öbürkü de bir an önce ulaşmak için arabayı hızlandırdı. Ya bunu birebir yaşadım. Aynı araç. Ve onun yanındaki gelen, ilk cenazenin yanında gelen kişi zayıftı. Cenaze de çok zayıftı. Ama öbürküler üç kişi birden bindi. Her biri mübarek cenazeye kadar, mefta kadar ağırdı. Ve böyle dördüncü viteste, yani son viteste çektiğini biliyorum. Bunu izah ettim. Dedi ki yani ölü mübarek gideceği yeri gördüğü için bir an önce gitmek istiyor. Öbürkü de gideceği yeri gördüğü için arabayı çekiyor, durduruyor. Böyle bir enteresan bir şey denk geldim. Allah herkese hayırlı ölüm versin. Çünkü niyetlerde, yaşantıda ben onu gördüm. Yani ölüm bile yaşadığın hayata eşdeğer. Nasıl yaşıyorsan o şekilde ölüyorsun. Güzel yaşarsan cenazen de çok güzel oluyor. Yani sen de bundan mutluluk duyuyorsun, gurur duyuyorsun. Ama yani kötü bir durumda intiharlar, şunlar buna olduğu zaman inanın cenaze tanınmayacak hali oluyor bazen. Üzüntü duyuyorsun tabii, yani gideceğin yere niye bu şekilde gidiyorsun, niye kul hakkına giriyorsun, niye veya bilmiyoruz yani onda ne olduğunu bilmiyoruz da ama şunu söyleyeyim, niyetler, yaşantı ve ölüm birbirine aynı eşit aralıklarla. Ee, evde ölü bulunan, sıcakta bir hafta sonra bulunan cenazeler, vücut bütünlüğü bozuluyor, kurtlanma meydana geliyor, ağır koku meydana geliyor. Biz de bunları tabii sadece su dökebiliyoruz. Biz de buna üzülüyoruz. Niye yıkamadık, niye yıkayamadık, böyle mi olması gerekti diye üzülüyoruz tabii. Bir cenaze gusül abdestiyle gider. Bakın bazı, bazı gassallar bunu karıştırır. Bazı halkımız da karıştırır cenaze yakınları. Efendim ağzından burnundan sıvı geldi. Veya edep yerlerinden sıvı geldi. Hayır. Cenaze gusül abdestidir. Yıkamak. Namaz abdesti değildir. Bozulacak. Cenaze bir defa yıkanır.
Ne kadar da berbat durumda bir kefene olsa o şekilde gömülür. Bunu karıştırırlar her zaman. Bir defa yıkanır. Yabancılarda yaptığımız şey ilaçlamadır. Şu arkamızdaki gördüğümüz büyük pompa bunların ilacından, kalbinden vücut içine e, şu ilacı verdiğimiz zamandır. Onu temizleriz. Kan akıntısı şu bu varsa tabii kendi morgumuzda uçacağı zamana kadar bekletiriz. Ceset gömleği giydiririz. Ama ister ki e, ailesi ben bunu ya takım elbise giydireceğim, makyaj yaptıracağım, tıraş yaptıracağım derse onu da yaparız. Onlar tabutla gömdükleri için aynı e, uyuyormuş şeklinde takım elbisesiyle ben genç kızların mesela on sekiz yirmi yaşında, yirmi beş yaşında ölenlerin gelinlik giydirdiğimizi biliyorum burada. Yani biz ben giydirmiyorum. Bunları bayan gassallarımız giydiriyor. Tabii her dine göre bunun hazırlığı değişiyor. Bize bile her mezhebe göre yıkama şekli değişir. Mesela Şafisindir, Hanbelisindir, Hanefisindir, Malikisindir. Bunlar kesinlikle birbirine uyum sağlamaz. Hazır kefenleme bakımından. Gerçekten insan nasıl yaşadıysa, ne şekilde yaşadıysa o şekilde vefat ediyor. Evde asılanlar, evde ölü kurtlu bulunanlar, yani niyetlerine göre ölüyor insanlar. Öyle söyleyeyim.